Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şarkı söyleyeceğim ama ne şarkısı korkardım ben yani TikTok şarkılarını söyleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci şarkımıza başlıyorum. Korkardım ben anne. Başlayalım. Korkardım ben anne, ufacık bir çakmakta yaktılar bak beni hiç acımadan. Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha, bırakın gideyim. Çırpındım fayda yok, gözler endişeli, bedenim yangınlarda, bu işe ne demeli? Hiç halim kalmadı, gidiyorum bu dünyadan, hakkım helal değil, görüyorum yaradan. İkinci şarkımıza geçelim. Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır, bilmem bu acı nasıl yüreğimde saplanır. Can verdiğin bayrağı tabutuna sarılmış, sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış. Üçüncü şarkı geçelim. Ben seni seviyorum dedikçe bastım kalbime küsüyorum. Yağmurum ol bu gece, benim ol, içime serpilen bir damla suyum ol. Kalan oldum aşkıma yanamam. Dördüncü şarkı. Bir gece gözlerim ammam, döndüm o yolları yana yana. Ararır adamın bin biri pam bam, geçmişe düşüne yana yana. Kararır gece gözlerim ammam, döndüm o yolları yana yana. Adamın biri bin para almam, geçmişe düşüne yana yana. Bir de arkadaşlar ailemizde bir şarkı vardır. Onu söyleyeceğim. Adamın dibisin, evimdeysin babam babam. Bankan Necati'nin bankası gibisin babam babam. Hadsiz kartsız kredi verirsin babam babam. Yok mu bana 5 kuruş verecek babam babam. Arkadaşlar ablamın şarkısı söyleyip alırız babamdan para. Şimdi en sevdiğim şarkı Gesi Bağları. Ben onu sana söyleyeceğim. 4, 5. video. Gesi bağlarında dolanıyorum, Kaçırdım yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, Allarını söyleyeyim. Halımdan bilmiyor. Ben o yarime yandım. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın, videoda like atın. Irmak ile Pembe YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum Irmak Aydın ailesi. Hoşçakalın.